Biraz önce de ifade ettim. Şu kadar oturdum, şu kadar kalktım, şu kadar yedim, şu kadar içtim, şu kadar beraber olduk değil. Bunların hiçbirinin adı ne vefadır ne sadakattır. Bunun ilmi dayanağı şudur. Biraz önce söyledim. Zirve. En zirvedeki sabrınızdır. Kemaliniz orada belli olur. İşte kemal sıfatlarıyla bürünmemiş insanlar hayatınızı zehir eder. Menfaat olgusu, nefret olgusu, bambaşka duygular bunların sebepleridir. Bunların en pisleri de insanların günahlarını takip etmektir. İnsanların günahlarıyla meşgul olmaktır. Veya en pisleri bunların en adice ve çirkin olanları insanların gizli hallerini araştırmaktır. Bu gibi insanlarda zaten vefa olmaz. Ama bu gibi insanlar vardır ki kendilerini böyle lanse ederler. Hatta fotoğraf çeker üzerlerine de yazarlar. Ama insanların bütün hallerinde vardırlar. Ve bu insanlar insanların en şerlileridir. İnsanların en alçaklarıdır. Sizin hayatınızın içine girer mahvederler. Ve bu insanlar aslında tanınır, bilinir. Ama müsamaha gösterilir, sabredilir. Olur mu denir. Benim de hayatımda böyle şeyler oldu ve bitti. Hamdolsun. Biterken çok şey de götürdü. Ona da hamdolsun. Hayat tecrübe. Geçmişimizden ibret alırsak tecrübe. Demek ki efendim, üç dakikaya yükselttik. Demek ki neymiş bu gibi olgular hayatımızda? İnsana kıymet verirken hadis-i şerif ne diyorsa onu yapacağız. Tek ölçü. Severken ölçülü sev. Küserken ölçülü küs. Olur ya, zaman gelir. Dost olursun, barışırsın. Zaman gelir. Düşman olursun, birbirine küsersin. Her iki tarafta da ölçülü olacak. Budur. Esselamu aleyküm arkadaş.